Merhaba, Nickim Sigibum, S2G takımının Gold Lane oyuncusuyum.
Orada güzel bir baskılama geliyor ama Hasmok çok iyi bir hedef mi ondan emin değilim. Titan burada takım arkadaşlarını korumak isteyecek.
Sigibum!
Yuzong hala burada değil. Kazuya Bay Mavi almayı başardı ve patlayan bir isim daha var, o da Titan. 3'e 5 bir durum var.
Bugün size takım arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Takımımızın XP koridoru Lunar, Turtle ve Lord fightlarını yöneterek en iyi şekilde faydalanmamızı sağlıyor.
Öncesinde 4 kişilik bir baskı oluşturulduğunu hatırlatmak lazım. Her an buraya bir destek gelebilir. Lunar içeriye doğru girdi. Mükemmel bir oyun gelebilirdi. Brian'dan son saniye kaçıyorlar. Begin şimdi indirilecek. Lunar indirdi ayakta.
Takımımızın jungle'ı Kazue, doğaüstü mekaniklere sahip bir oyuncumuz. Dünyadaki en iyi jungle'lardan olduğunu düşünüyorum.
Skor o Kazuya geldi, alabilir mi acaba? Çünkü Lancelot'un avantajlı olduğunu biliyoruz. Dehşete düşürdü ve Kazuya çaldı. İnanılmaz.
Takımımızdaki dolaşım Qaro, ekibin neşe kaynağı, güldürmemizi sağlıyor, keyifli bir şekilde oyun oynamamızı sağlıyor.
Çok az ve Kulakaç, o da affetmeyen isim konumunda Ren. Poker'ı da yakalamış ve Kulakaç 3 oyuncunun arasında ve burada Violence oyuncuları onu affetmeyecek ve skor Karo'da kalıyor.
Takımımızın orta koridoru Begin, agresif oyun tutumuyla takımdaki en yüksek taşıma potansiyeline sahip oyuncumuz.
Canları çok az. Sansot içeri doğru girdi. Burada ikinci yetenek kombosuyla alabilir.
7.
7000 canı var. Bakalım ne oldu, kim alacak? Bani girdi ve Cansu'yu almayı başarıyor.
Eksi sıkıştı. Girdi. 1. Kontrol.
Yine muazzam ulti Prime.
Siz bizi inzva olarak tanıyordunuz. Bu sene S2G ekibi olduk ve ligi domine etmeye geliyoruz.